Fenerbahçe'de kaleye iki aday. Fenerbahçe'nin yıldızı için karar. Fenerbahçe'de transfer çalışmaları son sürat devam ediyor. Devre arasında ilk hamle olarak Samet Akaydın'ı transfer eden Sarı Lacivertliler, takviyeleri sürdürecek. Teknik direktör Jorge Jesus'un talebi doğrultusunda hareket eden yönetimin kaleci bölgesi için planlaması ortaya çıktı. Teknik direktör Jorge Jesus ise ilk hedeflerinin şampiyonluk olduğunu daha önce yaptığı açıklamalarda defalarca dile getirmişti. Yönetim ise devre arası takviyelerine kilitlendi. Portekizli hocanın talebi doğrultusunda ara transferin ilk hamlesi olarak Adana Demirspor'dan Samet Akaydın transfer edildi. Sarı lacivertliler yirmi sekiz yaşındaki savunmacı için üç nokta yedi milyon euro bonservis bedeli ödedi. Fenerbahçe için ara transfer dönemi Samet Akaydın'la sınırlı değil. Kanarya Altay Bayındır'ın düşen performansı sebebiyle bir kaleci transferi yapmaya hazırlanıyor. Kalesini tecrübeli bir isme emanet etmek isteyen Sarı Lacivertlilerin listesinin ilk sırasında Keylor Navas bulunuyor. Yönetim P S G'de Donnarumma'nın arkasında yedek bekleyen otuz altı yaşındaki file bekçisi için temaslara başladı. Öte yandan Costa Rikalı kaleci için Suudi Arabistan ekibi Al Nassr'da harekete geçti. Cristiano Ronaldo transferiyle büyük ses getiren Al Nassr'ın oyuncuya yarım sezon için dört milyon euro ödeyeceği iddia edildi. Fenerbahçe'nin ise bu rakamlara çıkması mümkün görünmüyor. Navas'ın Avrupa'da kalmayı tercih etmesi durumunda Fenerbahçe'nin öne çıkacağı ifade ediliyor. Deneyimli kalecinin sözleşmesi iki bin yirmi dörtte sona erecek. Kanarya oyuncuyu kiralayarak maaşının altı aylık kısmını ödemeyi planlıyor. Navas, bu sezon P S G'de yalnızca bir maç forma giyebildi. Altay Bayındır'a talip. Öte yandan sözleşme görüşmelerinde bir türlü sona gelinemeyen Altay Bayındır için İtalya'dan talipler var. İtalyan basını, Roma'nın Altay'ın durumunu yakından takip ettiğini ifade etti. Altay Bayındır'ın ise kariyerine Avrupa'da devam etmek istediği biliniyor. Bir diğer aday. Kanarya, Keylor Navas transferinde mutlu sona ulaşamazsa Galatasaray'da da kiralık olarak forma giyen Inaki Peña'yı transfer edeceği konuşuluyor. Barcelona'da forma giyen İspanyol kaleci, istediği kadar forma bulamadığı gerekçesiyle Katalan ekibiyle sözleşme yenilemedi. Oyuncunun kontratı bu sezon sonunda noktalanacak. Inaki Peña, geçtiğimiz sezonun ikinci yarısında kiralık olarak Galatasaray forması giymişti. Fenerbahçe'nin yıldızı için karar. Sarı lacivertlilerin Uruguaylı yıldızı Diego Rossi'nin adı bir süredir Flamengo ile anılıyordu.
Brezilya kulübünden Diego Rossi'nin transferine ilişkin önemli bir bilgi geldi. Brezilya ekibi Flamengo, Fenerbahçe'nin Uruguaylı oyuncusu Diego Rossi'nin peşini bırakmıyor. Joao Gomes'i on yedi milyon euroya Wolverhampton'a satan Flamengo'nun yöneticisi Marcos Braz, Gerson'u kadrosuna katıp, kaleci Agustin Rossi ile de bir anlaşma imzalamıştı. Sevilla ile sözleşmesi sona eren Isco'yu transfer etmek için girişimlerini sürdüren Flamengo'nun yöneticisi yıl sonuna kadar iki yıldız transfer daha yapacaklarını söyledi. Marcos Braz bunlardan birinin Facundo Torres, diğerinin ise Fenerbahçe'de forma giyen Diego Rossi olduğunu da vurguladı. Brezilya basını, Rossi'nin Fenerbahçe'nin kadro planlarında öncelikli olmadığını, bu nedenle Flamengo'ya transferinin mümkün olduğunu yazdı.